Bitkileri inceleyeceğiz.
Mesela ama niye burada
Baloncuk çıktığını gözleyeceğiz. Bu baloncuklara oksijen, anlaştık mı çocuklar? Daha sonra karıştıralım onu. Karıştır, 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 karıştır. Gel bakalım. Şimdi hemen aşağı doğru götürelim. Bir şey olmaz, hallederim ben, tamam. Siz oturun. Hemen oraya koyalım.
Öğretmenim çıkmış.
Tamam.
Merak ediyorum nasıl. Ama deniz
Kimler üretiyordu?
Algler ve
Algler karbondioksit çıkartıyor, tamam mı? Ben biraz olayı siz daha güzel görün diye soda da ekledim içerisine. Ağaçların bulunduğu yerler mi daha serin olur yoksa binaların olduğu yer? Stomalar açıldığı zaman çocuklar havadaki karbondioksiti alarak tek gözle bakmaya çalış. Eğer güzel göremezsen elini buraya koyuyorsun. Hafifçe yavaşça döndürüyorsun. Ve çocuklar görüyor musunuz? Şimdi burada bitki var değil mi çocuklar? Peki buradaki oksijeni şu an kim üretiyor? Görebiliyor musunuz?
Evet.
Ne renk gördünüz?
Turuncu.
Sarı var, kırmızı var, başka?
Ben göremiyorum.
Fark etmez. Çıkan baloncukları görüyor musunuz? Çıkan baloncukları görüyor musunuz? Bunlar neydi? Şimdi diğerini getiriyoruz. Bekleyin.
Evet. Şimdi takmağın da giriliyor ya. Düşmenler istediğin şekli oluşturabilirsin.
Şöyle ki.
Yok. Hayır. Ya onun için çok uzun uzadıya.
Önce bu siyah, sonra içleri.
Ne boyayacağım? Evet, yaptım yaptım öğretmenim. Niye?
Gel.
Evet, şimdi bakın ışıkları ne yapıyorduk? Buraya tutuyorduk değil mi? Işıkları nasıl buraya tutuyorduk? Yansıma yöntemiyle tutuyorduk. Bakın çocuklar.
Yakaladım, yakaladım.
Araba nereden geçecek? Yoldan.
Önce
Böyle tut, tamam. Işık arabaya gelsin. Işığını görebiliyor musun?
bakın yoldan tutacağız şimdi.
Güzel.
Bakın.
Işık tutuyorum.
Evet, şimdi bak buraya geldi. Bak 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 bak.
Öğretmenim ben buradan kullanıyorum.
Bunu ne tarafa doğru yönlendirmem lazım? Bu tarafa değil mi? Bak biraz geriye alayım. Yapmayı deneyelim o zaman.
Çok eğlenceli.
Siz olsaydınız hangisini kullanırdınız?
Üçgen.
Neden?
Ee, çocuklarımıza yarı yıl tatilinde dolu dolu bir program hazırladık. Hem eğleniyorlar hem de eğlenirken öğreniyorlar. Ee, gerçekten güzel bir program oldu bizim için de. Katılımı da yoğun bir program oldu. Kış okulumuz yeni denediğimiz bir yöntem. Ee, iki hafta boyunca çocuklarımız haftada iki kere gelerek buradaki bütün atölyelerimizi deneyimliyorlar. Ee, fen bilimleri, deniz canlıları, astronomi, bilim eğitimi e, ve e, iklim ve çevre atölyesini, e, bütün atölyelerimizi deneyimleyerek buradan ayrılıyorlar. Aynı zamanda günlük atölyelerimiz de devam ediyor. Robotik kodlama atölyesi ve minik mucitler atölyesi olarak. E, robotik kodlama atölyesinde üç boyutlu modelleme ve baskıyı öğreniyor çocuklarımız yarı yıl tatilinde. Minik Mucitler Atölyemizde de her atığın bir çöp olmadığını öğretiyoruz onlara. Plastikten sanat yapmayı öğreniyorlar. Güzel bir program oldu. Aileleriyle katılabiliyorlar Minik Mucitler Atölyesi'ne. Bu haftaki programımız plastikle sanat. Diğer hafta e, ebeveyn katılımlı atölyemizde e, deniz kabuklarından çerçeve yapıp anılarını güzelce sergileyebilecekleri bir çerçeve yapacaklar aileleriyle beraber. E, hem Mersin Büyükşehir Belediyesi web sayfasından ulaşabilirler, hem de e, Randevu Mersin Bilim Merkezi'nden randevularını alabilirler. Buraya gelen, bireysel gezmeye, atölyelerimize katılan bütün ailelerimize teşekkür ediyoruz. Yoğun ilgilerinden dolayı her zaman Mercan Bilim Merkezi'ne bekliyoruz.
Okulumuz sömestr tatiline girdi.
Zeytin ağacı. Peki suyun altındaki bitkiler oksijen üretebilir.
Ben de Mercan Bilim Merkezi'ne geliyorum.
O sudaki oksijen azalır.
Şu an kış okuluna geliyorum.
Gelen onu gördük.
Oksijen kaynaklarından bahsediyor.
Biz denizde dedik. Sonuçta ne olur biliyor musunuz?
Biraz e, bir deney yaptık.
Zamanla bataklıklara düşer. Peki bataklıklara olması bu da bizim için zararlı bir şey mi?
Deneyde yosunların, yani alglerin
Zararlı.
Oksijen ürettiğini öğrendik. Burası çok güzel bir yer. Bilimle ilgili şeyler öğreniyoruz.
Fen bilimleri derslerini çok seviyorum. Bilim insanları öğrenmeyi, bilim insanlarının ne yaptığını e, ve bilim insanlarını öğrenmeyi çok seviyorum. Her zaman e, robotik kodlama istiyorum. Hayalim neredeyse. Şu an kış okulundayım. Sömestr tatili için bir şeyler öğrenmek için buradayım. Şu an deniz canlıları dersindeyiz. Bugün deniz canlıları ile ilgili şeyler öğrendim. Deniz bitkileri ile ilgili. Çocuklar için iyi ki bu bilim merkezi var. Tek kelimeyle mükemmel bir yer.
Burası çok güzel, ortam çok güzel, öğretmenler çok iyi. Ben uzayı çok seviyorum, uzayı araştırmalarını. Burayı öğrenmek için çok iyi bir yer. üç D kalemle çizmeyi öğrendim. İşte burada baskı yapıyoruz. Yarı yıl tatili için burası de, zamanımızı değerlendirmek için e, çok iyi bir yer. Birçok alanda bilgileniyoruz.
Üzüm yaptı. Geri dönüşüm ürünlerinden resim yaptı. Tekrar bir resim yaptı. Öğretmeni aldı. Çok beğendi. Sınıfına asacakmış. Geri dönüşümler için çok iyi. Çok temiz, düzenli, ilgili. Evet, her şeyi inceledim aşağıda.
Aşağıda. Çiçek yaptım. Bu bilim merkezini çok seviyorum. Çünkü burada hep eğlenceli şeyler yapıyoruz. Şişe kapaklarından kelebek yaptım. Çok da güzel olmuş. Yaptığım kelebeği anneme hediye edeceğim. Bu atölyeyi seviyorum. Çok bilgilendirici şeyler yapıyoruz. Ben çok seviyorum. Yengeç yaptım. Şişe kapağını kullanarak yaptık.